Herkese merhaba. Umarım kalbiniz huzurla doludur. Bugünkü sohbetimizde içsel yolculuğun ilk adımını ve farkındalığın açılış kapısını birlikte keşfedeceğiz. Hayat yolculuğunda bazen her şey yolunda gider, kalbinde huzur, önünde kolaylık vardır. Ama bazen de beklenmedik zorluklar çıkar karşına. Tüm kapılar kapanır, yollar daralır, yüklerin ağırlaşır. İşte bu anlar sadece bir engel değil senin için. Aynı zamanda içsel bir çağrıdır. Çünkü tasavvufta da denildiği gibi her imtihan kulun hakikate yaklaşması için en büyük fırsattır. O yüzden zorluk seni özüne döndürür, huzurda şükretmeyi, darlıkta sabretmeyi öğrenirsin. Ve böylece kalbin olgunlaşır. İşte uyanış dediğimiz şey budur. Yaşamda karşına çıkan kolaylıklar da zorluklar da senin yolunda bir öğretmendir. Kimi zaman kapı açılır, yeni bir başlangıç olur. Kimi zaman bir kapı kapanır, seni kendi içine dönmeye çağırır. İlk adım bunların hiçbirini tesadüf görmemek. Çünkü her şey tevafuk, yani Yaradan'ın planladığı tesadüf. Her birini ruhunun yolculuğuna eklenmiş bir işaret olarak bilmek ve hayatta neyi neden yaşadığını idrak etmek. Çünkü senin içsel yolculuğunda her şey aslında yerli yerindedir. Bir gün göl olur, dinginliği öğrenir. Bir gün fırtına olur, dirayeti öğretir. Bir gün gece olur, teslim olursun. Ve bir gün sabah olur, yeniden doğuşu müjdeler. İşte uyanışın ilk adımı bu hakikati kavramaktır. Her şey senin için. Her şey senin büyümen, olgunlaşman ve özüne yaklaşman için. Şimdi bir an dur ve niyet et. Yaşadığım her şey beni uyanışa taşıyor. Ben kalbimin ışığını hatırlamaya niyet ediyorum.
Bu içsel yolculukta farkındalığını arttırmanın en güçlü yolu ise enerjisel olarak arınmaktır. Çünkü arınma zihni berraklaştırır, kalbi hafifletir ve ruhu ilahi hakikate açar. O yüzden enerjisel arınma kalbindeki tozu silmek gibidir. Zihnin hafifler, bedenin tazelenir, ruhun özgürleşir. Negatif yüklerden, negatif varlıklardan arındıkça özündeki saf ışık ortaya çıkar. Çünkü arınma sayesinde farkındalığın artar, içsel huzurun derinleşir. Çünkü enerjin berraklaştığında uyanışın kapıları çok daha kolay açılır. Yolunuz sevgiyle, farkındalıkla ve uyanışla açılsın.